Baklava.
Cevizli baklava gelsin. <laughs> Balkan mutfağından cevizli baklava. Hamuru için 2 su bardağı süt, 1 adet yumurta, 1 tutam tuz, 1 tutam karbonat, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, aldığı kadar un. İç harcı için 3 su bardağı iri dövülmüş ceviz içi. Üzeri için toz Antep fıstığı. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Hamurları yağlamak için 4 yemek kaşığı tereyağı. Geldim.
Benim halam.
Nursel'cim sen de hoş geldin bakalım.
Halam.
Hoş bulduk bakalım.
Aa,
Senin halan oluyor.
Halam, evet.
ben onun halası ya.
Büyükler az önce söylediği gibi baklavayı büyükler yaparmış, hamur işlerini.
Hangi öyle hamur işlerini biz yaparız.
O yüzden sana kolay gelsin. Gel biz.
Sağ ol.
Bu tuzun.
Soda ver. Ha, dur şimdi içimcik tuz atalım.
Heh.
Ha.
Bu da sodan şimdi.
Dur şimdi o çok çok çok. Oh.
Evet.
Çok soda. Ha şöyle.
Ha şöyle.
Ha.
Tamam.
Şimdi bir de azıcık iki kaşık, bir kaşık yağ dökelim ona.
Evet. Sıvı yağ mı?
Hemen döküyorum.
Sıvı yağ ya.
Sıvı yağ biraz kolay açılmasını sağlıyor, değil mi?
Evet.
Ya kolay açılmasını sağlar sıvı yağ.
Evet.
Onuştan dök oraya bir kaşık, o bir de yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Yeter yeter. Hani bir bardak da süt dökelim şimdi.
Tamam.
Bardağı da elimiz ayağımız karıştı büyük gelince.
Bardağı ben şuradan vereyim.
Burada bardak var, vereyim mi?
Yok. Var.
Var var. Hadi bakalım. Bismillah.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hemen iş yaptırdık size.
İyiyim, çok şükür hamdolsun.
Evet.
Sizi sormak lazım.
İyiyiz, ben de böyle geziyorum.
Ah.
Her gün İstanbul'da bir yere gidiyorum.
Aa, ben seni televizyonda göreyim. Her gün senin saatin geldim ben televizyonun karşısında.
Çok teşekkür ederim.
Ya her gün seyredeyim ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Bizde televizyon.
Televizyon. <laughs>
Televizyon. <laughs> Bizim konuşmamız biraz acık şey uşağım, kusura bakmayacağım.
Evet.
Ya şöyle siz bence bir Balkanlara bir selam mı gönderseniz kendi şivenizle. Şöyle bakın şuraya. He?
Biz Bulgaristan'ın Şumen kasabasının Buranlar köyündeniz.
Evet, böyle.
Ama bütün Bulgaristan'a selam olsun.
Siz de.
Ya ben Bulgaristan'ın Şumlu kazası Buranlar köyündenim. Bütün Bulgaristan'a selam olsun. Buranlara da çok selam. Hepsine.
Ha, evet.
Akrabalarıma o da.
Aynen öyle. Benden de bütün Balkanlara selamlar gitsin.
Hem öyle.
Evet.
Göçmenlere. Bak şimdi ne enteresan yoğuruyor. Hepsini birden almadı. Ufak ufak unu
Hayır.
Ufak ufak, evet.
alıyor.
Ufak ufak yaparız biz.
Ha.
Biz böyle yapardık.
Babaannem öyle yapardı.
Ufak ufak aldım.
Biz hamuru böyle karız. Böyle unumuzu koyarız.
Çok beğendim.
Acık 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 unu aldıra aldıra karırız hamurumuzu.
Şimdi öbür türlü elimizi kurtaramıyoruz. 2 saat. Şu an bu yöntem çok iyi.
Çok hoşuma gitti. Vallahi bak.
Bizim hamur karmamız böyle oluyor yavrum. Biz böyle yaparız.
Çok güzel.
Çok da olsa az da olsa bu şeyi kullanırız.
Mesela bizim bayram baklavalarımız meşhurdur. Bayram deyince tepsi tepsi baklavalar yapılır.
Ha, biz de öyle yaparız.
Sizde de öyle muhtemelen.
Bizde de öyle yaparız.
Çok benziyor zaten kültürlerimiz.
Yani biz gül baklavası yaparız, büzme baklava yaparız, gazete baklavası yaparız.
Bu gazete baklavası, cevizli baklava dediğimiz gazete baklavası.
Baklavalar çok olur. Cevizli gazete baklavası yaparız.
Sivas'ta var gazete baklavası. Benim bildiğim Balkanlarda olduğunu bilmiyordum.
Bizde var.
Sivas'ın var yani.
Hayır, bizde de vardır.
Bizde vardır yani.
Bizim de vardı yavrum. Bizim de gazete baklavamız ya büzeriz baklava gibi, büzme baklava gibi. Onu açarız da gazetenin üstüne. Sonra şey edip keseriz böyle.
Şu an bunu da öyle yapacağız, değil mi?
Evet,
Kağıtla
Ye bunu öyle yapacağız şimdi.
evet. Şimdi bunu öyle yapacağız. Hala biraz daha un ister misin?
Hayır, hayır.
Yetti mi?
Onun unu var orada yetecek.
İyi tamam. O zaman ver şimdi bezelerimizi yapalım.
Sen.
sert değil mi? Ha?
Sert oldu, sert oldu.
Normalde baklavalık şey olmaz mı?
Yavaş ol, öbüsü öyle bakma.
Yapacağın şimdi.
Yumuşak. Çok da sert değil bu.
Yumuşak. Dildi.
Ha, tamam.
Kulak memesi gibi. Evet.
Şu hamura bir bakın.
Şimdi ben bunu bir alayım buradan.
Nasıl gözenek gözenek olmuş. Bu hamur çok iyi bir hamur.
Evet. Bezelerimiz hazır.
Üstüne bir şey örtü.
Aa, rahmetli babaannem un sepeliyordu.
Üstüne un sepeleyeceğiz.
Unumuz nerede?
Biz un sepeleriz üstüne.
Burada.
Tamam.
Yani böyle bezelerimizi una gömüyordu. Ki yumuşak kalsın.
Kurumasın.
Evet.
Mesela bu da ilk defa fark ettiğim bir şey. Biz hep bir şey örteriz üstüne
Ha, tamam.
Yok.
kurumasın diye.
Biz babaannem un.
Hayır, biz un koyarız. Un koyarız üstüne.
Evet.
Tahtamızı alalım.
Şimdi hala ben sana şeyi veriyorum, sofrayı.
Hadi bakalım al şu tahtayı sen şuradan. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım.
Sabriye Hanım sen açacaksın, ben büzeceğim.
Hadi. Hadi bakalım. Hayırdır inşallah. Hadi inşallah. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Sizde hamur işi zaten çok meşhurmuş,
Evet,
Bizde hamur işi çok
değil mi?
evet.
Çok fazla hamur işiniz
meşhurdur.
Bizde
varmış.
Bizim çok hamur işi çoktur bizde.
hamur işi çoktur.
Hani bizim nasıl simidimiz, poğaçamız var.
Simidimiz, poğaçamız, bizde de baniçkamız, milenkamız, poniçkamız ki bozayla. Bizde çay yoktur. Bizde çay ıhlamur kullanırız ama boza kahvaltıda bizde boza şarttır.
Ama sizin bozanız bizim bildiğimiz boza gibi değil. Yine kıvamlı bir şey ama başka.
Kıvamlı bir şey ama sizinki daha kıvamlı.
Evet.
Bizimki ondan birazcık da
Poğaça ile boza içmek, yemek ya da neyse, ben boza yerim, içmem genelde. Bana çok şey geldi mesela, ağır geldi.
yok. Bir daha geldiğinizde ben size hazırlarım.
Kendin mi yapıyorsun bozanı?
Yok, baniçkacılarımız var. Burada artık her şey açıldı memleketten.
Ha. Vallahi enteresan.
Yani onlardan alıyoruz. Baniçkayı, milenkiyi yaparım kendim.
İstersen pilavına bir bak.
Evet, pilavıma bir bakayım.
Şuraya tahtanın üstüne çıkarabiliriz.
Şöyle.
Görün şimdi yemeği. Allah. Ya. Dur dur, sakın elini yakma.
Evet.
Meryem abla ya.
Kapamamız hazır.
Ne yaptın sen?
İşte nar gibi kızardı diyorlar ya, tavukları nar gibi kızarttık.
Nasıl dayanacağız iftara kadar? <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor?
Ama o da işte ona da evet, o da onun sabrı.
Ay, o da onun sabrı değil mi? Sevabı orada.
Evet, sevabı orada. Şimdi Nurselciğim biz bunu
Tiril tiril olana kadar.
Şimdi hani neyle bundan güzel?
hafiften, hayır büzmeyeceğiz ya, açık aç 5 dakika
Ama bu gazete baklavası büzülüp de şey ediliyor.
olsun. Tamam şimdi bak bunu biz böyle, babaannem bana bunu böyle yaptırıyordu. Al al sen şimdi buradan öbür bezeni.
O şeyi bak, büzme baklava bu kızım.
Ben bunu şöyle şurada 2 dakika.
Hadi bakalım.
Ha evet, o çok önemli büzülmesi için.
Evet. Şunu 2 dakika ben burada bu şekilde yellenecek.
Doğru. Peki biraz kalın değil mi o? Daha ince açılmaz mı gazete baklava?
Hı, açılır açılır yetecek o kadar. Onun şeye olacak ha.
Büzme baklavamız o sunum için getirdim ya, yaptık ya dün. O daha ince açılır. Ama bu şimdi büzülüp tekrar açılacağı için geri, bunu şimdi birazdan büzeceğiz.
Bunun böyle.
Yırtılır.
Evet. Hani bunu elimizle oynayacağız.
Dur bakalım.
O yüzden çok inceye gerek yok.
Dur bakalım ne çıkacak ortaya. Şu anda çözemedim gerçekten.
Çözeceğiz şimdi, yapalım da.
<laughs> Çok güzel gülüyorsunuz siz ya.
Ya.
Ya vallahi çok. <laughs> Gülmek bulaşıcı. Çok güzel gülüyorsun maşallah. Bunu açtıktan sonra onu geri mi alacağız?
Onu geri alacağız şimdi.
Aynen öyle.
Tamam.
Şimdi ben bu arada şeyimi hazırlayayım.
Hı.
Kağıdımı, cevizimi.
Kağıdını hazırla, cevizini.
Cevizim burada.
Bu da azıcık şey edecek. Ondan sonra büzüp üst üste koyacağız onları, keseceğiz bir saat.
Tamam.
Halam şimdi bunu açar kaydım. Ben yağımı eritiyorum. Yağ gezdireceğiz üstüne tereyağı.
Tamam.
Şöyle o orada dursun çünkü bana yine gerekecek.
Kaç çocuk var hala?
Şunu şöyle alıyorum.
Benim iki kızım var yavrum.
Kızının yanında mı yaşıyorsun?
Kızımın yanında yaşıyorum ya.
Ne güzel. Oh.
Ya.
Oğlan yok o zaman.
Oğlan yok. Bende oğlan yok.
Torun?
Torun 4 tane.
4 tane torun. Allah bağışlasın.
Bir koca kızımın iki kızı var. Küçüğünün bir kızı bir çocuğu var.
Çok güzel. Ramazan nasıl geçiyor sizde?
Bizde Ramazan böyle geçer işte. Böyle yaparız mesela, toplanırız, yiyeriz, kalabalık. Ya.
Her yerde hani bütün Müslüman
Her yerde Ramazan aynısı. Hiçbir değişen bir şey yok. Bu da nasıl?
bence de
Bizde de öyle.
kalabalık olsun. Bütün gün ne yemek yapsak.
Kalabalık.
O yüzden bence biz çok güzel alternatif oluyoruz size.
Biz
Öyle düşünüyorum. Siz de öyle katılıyorsunuz buna. Her gün ne pişirsem derdi çok zor. Özellikle Ramazan'da ekstra.
Anti öyle.
Böyle bir tanesini seçseniz arasından ben çok mutlu oluyorum. Umarım bugün de seçip beğenip masanıza koyacağınız bir şey çıkar. Nursel ile Ramazan sofrası küçük harfle birleşik. Sonunda İzmir'in iyisi var. Yorum bekliyorum.
Nursel'cim şerbeti birebir yapmıyoruz biz tam.
Ne yapıyorsun?
Mesela bir su koyuyorsam 70 falan şeker koyuyorum. Çok şekerli olmasın.
Şekeri az yapıyorsun.
Az, evet biraz daha az koyuyoruz suda.
Sen yap istiyorsan.
Birebir yapmıyoruz.
Ha?
Ama o büzsün derler olmuştan ben.
Yo yo yo.
Yok yok, büz alırsın.
Sen büzebilirsin. Büz.
Ben şerbetini hazırlayayım, cevizini vereceğim şimdi sana.
Öyle mi?
Ben böyle göz kararı koydum.
4 bardak şeker, 3 bardak su.
Şimdi şerbetimiz burada kaynasın.
Hı. Evet.
Bu daha güzel oldu.
Evet.
Sen daha güzel büzdün ha Meryem
Hı.
Ama ben boşa demedim.
abladan. <laughs>
Yaşlıların işi, baklava işi bizde diye.
Bunu daha çok un serptin herhalde. Ha?
Ha.
Korktun.
Şu korkmaktan değil, hamurlar çok yumuşadı.
Evet.
Aynen.
Açılıyor şimdi, güzel açılıyor baksana.
Şimdi Ramazan ayı yani biliyorsunuz yaza denk geldi ve gerçekten havalar aşırı sıcak. Bir de bizim ışıklar da işin içine girince biz ekstra böyle bir zorlanabiliyoruz bazı şeylerde.
Evet. Evet.
Siz evinizde o kadar zorlanacağınızı düşünmüyorum. Sadece hamuru belki bir tık daha sert yoğurmanız gerekebilir. Çünkü mayışıyor hamur.
Ha, koy cevizi iki taraftan.
Şimdi Nursel'cim ben buna cevizin yağsını şöyle.
Sivas'tan tek farkı daha kalın olması.
Aynen.
Büzgü baklavanız daha ince, bu daha kalın oluyormuş sizin.
Ye ye ye.
Evet.
Evet, ya özelliği buymuş yani.
Şöyle çok az yağ sepeledim.
Ye.
Yani şimdi arasına cevizini koyuyorum. Şu oklavayı alayım. Şöyle. Şimdi cevizimizi sepeliyorum. Bir buradan yapıyorum ben.
Tepsimizi.
Bir buradan. Tekrar buradan. Tekrar buradan yaptıktan sonra ikisini orta yerde üst üste buluşturdum.
Ye.
Şimdi mesela Sivas baklavasında iki yufkayı üst üste koyuyorlar.
Bizde de böyle koyun.
Bizde de halam da koymak istedi ama yufkamız kalın.
Ama o zaman çok kalın olur
Çok
Evet, çok kalın
bence de.
kalın olacak.
olacak.
Ye.
Burada buldum.
Bu sefer çok hamur yemiş oluyorsunuz.
Yanımdan al ye.
Onu ben de sevmiyorum.
Evet.
Şu an bu ideal.
Şimdi
Ha şöyle çapraz çapraz. Ha şöyle hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım şöyle bir göster.
şöyle bir göster. Evet.
Şöyle bir gösterelim. Ha, iki tane olsa olurmuş. Doğru söylüyorsun. O kadar da kalın durmuyor.
Ante. Değil değil değil.
Değil, evet.
Ben dedim ya sana.
İyi, bundan sonrakini iki tane yapalım.
Yok yok. Hayır, bu güzel de.
Ha koy bir eli olsun da ince olsun, güzel olsun hadi.
Aynen.
Onu fırınlıyoruz.
Bence ben bir de sana da geleyim ha yemek yapmaya.
Ya? Aman bana gelme yavrum, ben şeyimden ölürüm.
Heyecanlanır mısın?
Heyecanlanırım çok. Ben tabii su içindeyim şimdi.
<laughs> Atıyoruz fırına. Atıyoruz. Ramazan'dan sonra kahve içeriz.
Oldu, kahve içmeye gel buyur.
Kaç derece olsun?
200. 180 200.
200 derecede de oluyor.
Evet. Evet.
İkinci yemeğimiz de bitti. Sen de gel böyle.
Evet. Eline sağlık hala.
Gel ortamıza.
Afiyet olsun.
Halanın eline sağlık.
Eline sağlık.
<laughs> Evet. Tavuklu kuskus çorbası yapacağız.
1,5 litre kadar et suyu, 1 litre de süt koymuş olduk.
Şimdi Nurselciğim bu.
Ne kadar besleyici bir çorba oldu.
Evet. Çorbamızın kapağını kapatacağız. Şöyle
Kıvamı muhteşem oldu.
sütü bir taşım kaynayana kadar ondan sonra hemen kapatacağız altını. Peynirli biber dolması yapacağız.
Çok da güzel bir aletin var. Şunu çok sevdim.
Ama bu bizim memleketin çok amaçlı fırını.
Şöyle göstersene bak. Çok güzel.
Evet.
İşi uzun olduğu için biz şimdiden başladık. Bu yemeği şu an yaptığımızı günlerde, sahurda o kadar rahat kullanabilir, sunabilirsiniz ki hem tok tutar hem çok besleyici.
Evet.
İçinde peyniri var, kırmızı biberi var.
Hem de çok pratik.
Aynen öyle. Yalnız yağın rengi o kadar güzel oldu ki. Ne yapalım? Üçüncü.
Üçüncü çorbamızı yapalım ya da biberimizi.
Yapalım. Şimdi her şey bu kadar da zor değil tabii menülerinde.
Evet.
Bir de araya kolay bir şey koymak lazım.
Değil değil.
O zaman ne yapıyoruz?